Sevgili izleyenler, Yorumcu TV'den herkese selamlar. Galatasaray Wilfried Singo ile anlaşma sağladı. Monaco'ya 30 milyon euro bonservis ve sonraki satıştan %10 pay karşılığında anlaşmaya vardı. Galatasaray oyuncuyu bu gece saat 00.30'da İstanbul'a getirecek. Sabah sağlık kontrollerinden geçirdikten sonra resmi imzayı oyuncuyla birlikte resmi imzayı atacaklar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Wilfried Singo kimdir? 2000 doğumlu oyuncu, Fildişi sahilinde doğuyor ve futbola İtalyan ekibi Torino'da başlıyor. Aslında önce altyapıda U19'da oynuyor. Orada iyi bir performans gösterdikten sonra Torino'ya, A takımına çıkıyor ve Torino'da görev almaya başlıyor ve Torino'nun başarılı olduğu dönemde de çok kritik bir rol sahibi oluyor. Ardından da 23-24 sezonunun devre arasında Monaco'ya transfer oluyor. Milli takımda da görev alan bir oyuncu. Milli takımda da 30 maça çıktığını söyleyebiliriz. Oyuncunun bayağı maç çıkma sayısı da oldukça fazla. 135 maçın toplam 25 maçını kaçırdığını söyleyebiliriz oyuncuyla ilgili. Bunun dışında Monaco'ya transfer olmadan önce de çok ciddi talipleri vardı oyuncunun. İşte Inter istiyordu ama o Monaco'yu tercih etti. Burada bakıldığında tabii Galatasaray'da şimdi Okan Hoca'nın çok istediği bir oyuncuydu. Özellikle Okan Hoca Sacha Boey ayrıldıktan sonra hep böyle demeçlerinde Sacha Boey tarzı bir aslında oyuncu istiyorum diyordu. Orada işte geçiş hücumlarını kapatacak, geriye çok hızlı bir şekilde gelecek bir oyuncu istiyordum diyor. Hep bunlardan bahsediyordu Okan Hoca. Çünkü Galatasaray takımı ileride pres yapan birisi. Tabii arkada da boşluk vermek istemiyordu. Oraya hızlıca gelip o geçişi kapatacak bir oyuncu istiyordu. Galatasaray'da özellikle Sacha Boey ayrıldıktan sonra bu tür bir eksiklik oluşmuştu ve Okan Hoca da Sacha Boey gittikten sonra hep Sacha Boey'i aradı gözü aslında. Burada da Okan Hoca'nın tam aslında istediği profilde bir oyuncu. Galatasaray çok doğru bir profile gitti. Ama tabii olumsuz yanları da var. Yani bakıldığında şimdi mali anlamda da aslında bir sıkıntı diyebiliriz. Çünkü bir sağ bek oyuncusuna 35 milyon euroluk bir, yani 30 milyon euroya yakın bir para veriyorsunuz. 30 milyon euroluk bir para ödeyeceksiniz. Evet, Galatasaray'ın işte gelen mali anlamda güçlü olan bir Galatasaray takımı var bakıldığı zaman. Ama hani siz daha 15 gün önce, bir ay önce, 2 ay önce 75 milyon euroluk bir transfer yaparak aslında bu bölgeye hani ne kadar 30-35 milyon euro harcanır, aslında yatırım yapmak aslında ne kadar mantıklı, aslında bunu düşünmek gerekiyor. Evet, Galatasaray'ın bir mali gücü var. Evet, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden gelecek olan bir parası var. Çok ciddi bir para gelecek oradan. İşte sponsorluklardan çok ciddi bir para gelecek. Tabii bir de şu var, işte %30'unu futbolda harcayacak olan bir para da var biliyorsunuz. 170 milyon euroluk bir sermaye arttırımı yaptı Galatasaray Kulübü. Oradan da %30'unu futbolda harcayacak. Bu da 65 milyon euro, 60 milyon euro civarı bir para ediyor. Tabii buradan yani evet mali gücü olarak Galatasaray Kulübü'nün bir mali gücü var ama hani bir oyuncuya, bir sağ bek oyuncusuna 35 milyon euro vermek ne kadar mantıklı? Ya da akla şu soru geliyor. Yani biz o zaman neden diyor Galatasaraylı taraftarlar Sacha Boey'i 30 milyon euroya sattık diyor o zaman Galatasaraylı taraftarlar da. Çünkü Sacha Boey profilinde olan bir oyuncu tam anlamıyla. Bu açıdan bir muhtemelen eleştiri olacaktır Galatasaray tarafından. Yani tabii ki de yeterli bir performans gösterirse oyuncu eleştiri olmayacaktır ama hani o zaman da Galatasaray taraftarı biz 2 sene önce 30 milyon euro karşılığında neden Sacha Boey'i sattık ve neden yine aynı profilde olan Sacha Boey tarzına benzeyen bir oyuncuya neden 30 milyon euro veriyoruz? O zaman Sacha Boey'i satmasaydık bizim için daha mantıklı olacak diyorlar. Tabii buradan eleştiriler olur ama hani bir sağ bek oyuncusuna 30-35 milyon euro vermek ne kadar mantıklı? Tamam, doğru profildeki bir oyuncuya gidiyorsunuz ama dediğim gibi 2 sene önce o zaman Sacha Boey'i satmasaydınız daha mantıklı olacaktı. Tabii burada oyuncunun özelliklerine geldiğimizde geçiş savunmasında hızı, geçişleri kapatırken ki hızı oldukça iyi. Okan Hoca'nın bu oyuncuya yönelmesindeki en önemli sebep bu ve tabii ki sağ bek ve stoperde de oynayabiliyor. Üçlü stoperin sağında da deneyebilirsiniz. Kanat bek olarak da oynatabilirsiniz. Sağ bek olarak da oynatabilirsiniz. Yani oyuncunun iki farklı mevkide çok rahat bir şekilde oynatabilirsiniz. Üçlü stoperin sağ stoper oynadığı maçlar da var oyuncunun. Yani oyuncu her mevkide hem stoperde hem sağ bekte oynadığını söyleyebiliriz. Aslında stoper olarak doğuyor oyuncu ama ardından da oyuncu sağ beke de evrildiğini söyleyebiliriz. Burada bakıldığında oyuncunun oynadığı maçlarda mevkilere bakılınca, performansına bakılınca, oyuncunun özelliklerine bakılınca Okan Hoca'nın neden çok istediğini zaten net bir şekilde anlıyorsunuz. Okan Hoca Sacha Boey'den bahsederken çok rahat pres yapıyorduk. Arka tarafta Sacha Boey olunca çok rahat ediyorduk diyordu. Dönen topları hep o topluyordu. Hep o presi olan dönen topları alma konusunda altını çiziyordu. Burada bakıldığında Sacha Boey'in hücum bindirmesinden bahsetmiyordu bile. İkili mücadele başarısı, çabukluk, dönen topları toplamasından bahsediyordu. Okan Hoca'nın aklında hep böyle kalmış bir oyuncuydu. Singo da tam Okan Hoca'nın aradığı bir profil. Tam Galatasaray'ın, Okan Hoca'nın profiline uygun bir profil. Bir de Galatasaray takımı yine bu sezonki maçlarda da, lig maçlarında da ön alan presi uyguluyor. Yine hemen 3. bölgede basıyor, rakibine karşı pres uyguluyor. Burada da oldukça yine Singo tarzı bir oyuncuya da ihtiyacı vardı. Çünkü orada geçişleri hızlı bir şekilde kapatacak birisine ihtiyacı vardı. Çok fazla o tehlikeli atakları önlesin diye bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Singo tam Okan Hoca'nın ve Galatasaray takımına tam uygun olan bir profil.
Singo mesela bir maçta bir pozisyonda dezavantajlı bir konumdayken o dezavantajlı bir konumdan müthiş bir şekilde topu hızlı bir şekilde alanı kapatıyor. Ayağa kalkıp topla beraber oyunu kuruyor. Okan Hoca böyle bir oyuncusunu istemesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde veya ligde önde baskı yaparken, önde yakalanmışken böyle bir kontratakla cezalandırılmak istemiyor Okan Hoca. Okan Hoca'nın tam aradığı bir profil. Singo da buradaki dezavantajındaki konumuna rağmen geriye gidip o topu harika bir atletizmle süpürüyor. Singo topları toplayan, hem agresifliğiyle topu hiç aldırmadan ilk müdahale yapmayı tercih eden bir oyuncu. Galatasaray'ın planı daha çok rakip ataklarını karşı yarı sahada bitirmek olduğu için Galatasaray savunma oyuncularının daha o atak başlamadan orada baskı yapıp işi bitirme düşüncesi var. Bunu zaten bu sezonki şu andaki ilk 3 resmi maçta da gördük. Galatasaray direkt ön alan baskısı, ön alan presi uygulayıp işi hızlı bir şekilde bitirmek istiyor. Burada da oldukça işte o rakip ataklarını karşı yarı sahada yapacağı için arkada hızlı gidebilecek, hızlı geriye gelebilecek, o geçiş alanını kapatacak, o tehlikeyi önleyecek bir oyuncu ihtiyacı vardı. Yine oldukça bu konuda Galatasaray'ın işine gelecek. Burada bakıldığında Singo da daha çok bu işi yapabilecek birisi bakıldığında hem müdahale becerisiyle hem de atletizm ile hem de hava topu üstünlüğüyle bunu yapacak olan birisi. 1.90 boyu var oyuncunun ama hani tabii şu var, şimdi 1.90 oyuncuların hepsi hava toplarında çok hakim olamıyor. Ama Singo 1.90 boyunda olmasına rağmen hava toplarında oldukça hakim ve olduğu yerden sıçrama özelliği de var. Dediğim gibi birçok oyuncu mesela o sıçramaları yapamaz ya da hava toplarında çok hakim olamaz. Birçok savunma oyuncusu uzun boylu olmasına rağmen hava toplarında çok etkisiz kalabiliyor. O 1.90'lık boyunu çok etkili bir şekilde kullanamıyor. Ama burada bakıldığında Wilfried Singo çok rahat bir şekilde 1.90'lık boyunu çok rahat bir şekilde avantajlı bir konuma getiriyor. Sıçrama özelliği de oyuncunun ayrıyeten var. Singo rakibi çok rahat bozuyor ve olduğu yerden sıçrama özelliği de olduğu için Galatasaray'ın yine oldukça işine gelecektir. Sadece koşarak değil, olduğu yerden de sıçrama özelliği olduğu için oyuncunun oldukça Galatasaray işine yarayacaktır. Çabukluğuyla da o geçişleri durdurabilen bir savunma hattı hedefliyor Galatasaray. Dayanıklı bir oyuncu, sürekli bindirme yapan ve savunmada da hücumda da aynı anda var olabilecek dayanıklığa sahip olan bir oyuncu. Gitgeli olan, temposu olan bir oyuncu. Burada bakıldığında bazen mesela o 70 metrelik alanı iyi kullanamayabilirsiniz. Sahanın tamamını iyi kullanamayabilirsiniz. Hemen yorulursunuz. O dayanıklılığınız biter, enerjiniz tükenir ama Singo'ya bakıldığında hem İleride olması, hücum alanında olması hem geriye dönüşlerinde o dayanıklılığı da sağlayabilen bir oyuncu. Üçlünün kanat beki oynadığında top taşıyıcı özelliği olması açısından da kritik. Yani oyuncunun top alışı, topla alakalı hiçbir sorun yok. Topu alıp o alanı çok iyi bir şekilde kullanabiliyor. Özellikle boş alan buldu mu, kendi istediği alanı buldu mu oradan yardırıp gidebilen birisi. Sürekli hücuma destek veren bir oyuncu. Sürekli o alanı, kendi alanını çok iyi bir şekilde, çok rahat bir şekilde kullanıyor. Topu birinci bölgeden üçüncü bölgeye eğer kanat beki oynadığında bunu çok iyi bir şekilde başarabiliyor. Kanat beki oynadığında hızını, tekniğini, süratini çok iyi işler yapabiliyor bu sayede. Çok iyi kafacı, yani hava hakimiyeti çok iyi, hücum niteliği olan kafa vuruşları var. Tamamen nereye vurduğunu farkında olarak bunu yapıyor. Yani öyle rastgele bir kafa vuruşu yapmıyor. Tamamen farkına vararak nereye vuracağını tahmin ederek o şekilde kafa vuruşu yapıyor. Bu tarz birisi sağ bek oynadığında kanatlara çok ciddi bir üstünlük sağlayabilir veya stoper oynadığında fiziğiyle beraber çok rahat hava hakimiyeti kurabilir. Singo eğer ki santrafora yapışmışsa o santrafor için zaman zaman orta sahaya, zaman zaman da orta sahayı geçirecek kadar da kendine güveniyor. Çok iyi bir presçi. O markajı çok iyi yapabiliyor. Top rakibe gelmeden müdahale etmesi, oyuncuya yapışık oynayabilmesi, kendini orta sahaya kadar atabilmesi çok kritik. Yerden ikili mücadelesi var. Çok iyi. Yerden ikili mücadelesi çok iyi. Hızını kullanarak yaptığı müdahaleler var. Zamanlaması çok iyi. Topu birinci bölgeden üçüncü bölgeye veya alan bulduğunda o alanı kat edebilecek birisi. Ayak tekniği oldukça iyi. Oyun kurarken Singo üzerinden çok sorun yaşayacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın. Çünkü çok rahatlık bir şekilde oyun kurabilen bir oyuncu. Çok olağanüstü bir ayak tekniğinden bahsetmiyorum ama çabuk olmanın bir avantajı var Singo'da. Mesela Abdülkerim Bardakçı çok yavaş kalıyor. Yani çok böyle kıstırıldığı an zaman zaman hata yapabiliyor. Çok çabuk olamıyor Abdülkerim Bardakçı. Ya da mesela Davinson Sanchez de ilk geldiğinde özellikle Tottenham kulübünde oynarken, İngiltere Premier Lig'de oynarken baskı yediği zaman oradan topu çıkartamıyordu. Ama Galatasaray'a gelişiyle birlikte bir özgüveniyle, çabukluğuyla kendini geliştirdi. Ve şu anda da mesela Davinson Sanchez ile Singo aslında hemen hemen birbirine benzediğini de söyleyebiliriz çabukluk anlamında. Buradan da işte hızlı olunca, çabuk davranınca ve orada pas opsiyonlarını da aslında çok rahat bir şekilde arttırıyorsun. Yani hem Singo hem aslında Davinson Sanchez burada çok fazla o sorunu yaşamayacaklar. Baskı yediklerinde bile çok soğukkanlı bir şekilde çabukluğuyla birlikte topu çok rahat bir şekilde pas opsiyonları oluşturabilecekler bu konuda. Singo baskı yediğinde kafayı kaldırıyor ve çok rahat bir şekilde topu çok güzel bir şekilde arkadaşına gönderiyor. Mesela yine bir maçta kendi maçında Monaco'da oynarken bir arkadaşına baskı yediği an ayağa kalkıyor, topu havaya, topu arkadaşına gönderiyor, forvet oyuncusuna gönderiyor ve bu şekilde adrese teslim bir pas yapıyor. Kafasını kaldırıp da yapıyor.
Pres üzerine pres yapılsa da çok rahat hareket ettiğini söyleyebiliriz. Geçen sezon ligin en çok pas arası yapan 6. futbolcusu ve en çok hava topu kazanan 7. futbolcusuydu. Okan Hoca bu yüzden oyuncuyu istiyor. Oyuncu pasların arasına girip takıma geçişe çıkarmak demek, kontraya çıkarmak demek. Yani oldukça Galatasaray Kulübü'nün, Galatasaray'ın oldukça işine yarayacak. Yani burada pas arası yapması, geçiş hücumuna destek vermesi. Çünkü o pas arasını yapmak demek takımını geçişe çıkarmak demek. Bu yüzden ötürü Galatasaray'ın Okan Hoca'nın oldukça işine yarayacak. Bakıldığında tabii nasıl bir ilk 11 oluşturur Galatasaray Singo'nun gelişiyle birlikte. Ben tabii bu kadar Singo'ya bu kadar bir maliyetin içerisine giriliyorsa, oyuncuya 30 milyon euroluk bir bonservis bedeli veriliyorsa ben daha çok oyuncunun oynayacağını düşünüyorum. Bence Galatasaray direkt olarak bir ilk 11'lik transfer yaptı. Bence 30 milyon euroluk verdiğiniz bir oyuncuya yedeğe oturtacak değilsiniz. Direkt olarak ben Okan Hoca'nın bu oyuncuyu ilk 11'de oynatacağını düşünüyorum. Zaten ileride Icardi Osimhen ikilisini düşündüğümüzde Galatasaray'ın üçlü stopere, üçlü savunmaya geçiş yapacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray geçen sezonda genellikle üçlü savunma denemişti. Icardi sakatlanana kadar 3-4-1-2 şeklinde oynamıştı. Icardi sakatlıktan sonra da bir müddet devam etmeye çalıştı ikili sistemle, üçlü savunmayla ama ardından biraz işler kötüye gidince dörtlüye dönmek zorunda kalmıştı. Singo transferiyle birlikte ben Galatasaray'ın üçlü savunmaya geri döneceğini ve ileride Icardi, Osimhen, stoperlerde de Abdülkerim Bardakçı, Sanchez ve Singo olacağını düşünüyorum. Stoperin ortasında, savunmanın ortasında Sanchez, sol tarafında Abdülkerim Bardakçı, sağ stoperde de Singo'nun olacağını düşünüyorum. Mesela Şampiyonlar Ligi'nde şunu yapabilir Okan Hoca. Dörtlüye dönüp Şampiyonlar Ligi'nde işte stoper ikilisinde Sanchez ve Singo yapıp sol tarafta Eren Elmalı, sağ tarafta da Laurent Şalay yapabilir. Böyle bir sisteme dönebilir Şampiyonlar Ligi'nde. Ligde üçlü savunma, üçlü sistem, Şampiyonlar Ligi'nde de dörtlü sisteme geçiş yapabilir. Oldukça Okan Hoca'nın bu konuda da elini rahatlatacak. Çünkü Galatasaray'da da böyle hani hem sağ bekte oynayabilecek hem stoperde oynayabilecek bir oyuncuya da ihtiyacı vardı. Oyuncu hem stoperde oynayabiliyor hem de sağ bekte de oynayabiliyor. Kanat beki olarak da görev yapabiliyor. Bu yüzden ötürü Galatasaray'ın oldukça işine yarayacak. Zaten Galatasaray sağ beklerden istediği performansı alamamıştı. Zaten sağ bek aradığını Galatasaray'ın da biliyorduk. Bu transferi de yaparak aslında sağ bek transferini de ortadan kaldırmış oldu. Çünkü oyuncu hem stoperde oynayabiliyor hem de sağ bekte oynayabiliyor. Elias Jelert'ten zaten istediği performansı alamamıştı. O yüzden ötürü burada Okan Hoca'nın elini hem stoperde oynaması hem sağ bekte oynamasından ötürü Okan Hoca'nın elini oldukça rahatlatacak bakıldığında. Eksilerine geldiğimizde oyuncu topla buluşuyor. Hızıyla savunmanın önüne geçiyor ama ne zaman final yapacağını bilmiyor. Final yapma konusunda maharetli bir oyuncu değil, bunu söyleyebiliriz. Mesela yine bir maçta orada zamanlamayı iyi ayarlayamadığı için ya da işte ne zaman final yapacağını bilmediği için o yanlışlıkla Ayağı oyuncunun kafasına geldi ve orada bir faul yaşandı. Bu oyuncunun burada yani tam böyle nerede ne zaman ne yapacağını, nerede ne zaman o final pasını yapacağını bilmeyen birisi. Ama gol atan bir oyuncu. Oldukça yine gol atması yine Okan Hoca'nın işine gelecektir. Yani oyuncunun mesela güzel golleri var aslında bakıldığında. Mesela bu sezon Monaco'da 2024-25 sezonunda 35 maçta forma giydi. 3 gol 3 asistle oynadı. Yani oyuncu hani öyle sadece şey yapma özelliği yok. Gol atma özelliği de var. Gol de yapabiliyor. Yani 3 gol atması bir savunma oyuncusunun bence çok iyi bir rakam. Buradan dolayısıyla tabii Galatasaray hani gol atmaktan ziyade Galatasaray'ın düşüncesi tabii ki de geçiş hücumlarını kapatsın, rakibin tehlikeli ataklarını kessin. Yeter diyor Galatasaraylı futbolcular, Galatasaray camiası. Ama Galatasaray'ın oldukça işine gelecektir. Dediğim gibi hem üçlü savunmada oynayabilen birisi, hem dörtlü savunmada oynayabilen birisi. Bu yüzden ötürü oldukça Galatasaray'ın elini rahatlatacaktır. Sanchez'le de çok iyi bir uyum yakalayacağını düşünüyorum. İkisinin işte çabuk olması, ikisinin iyi olması, kaliteli olmasından ötürü Sanchez'le de birbirini tamamlayacaklarını düşünüyorum. Burada tabii hani Abdülkerim Bardakçı'yla Şampiyonlar Ligi'nde mesela üçlü oynar mı? Ben çok sanmıyorum Şampiyonlar Ligi'nde üçlü oynayacağını. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde üçlü oynamak biraz daha riske atıyorum demek. Evet, 3-4-1-2 çıkıyorsunuz. İşte hücumda daha çok çoğalayım, hücumda daha çok kişi olsun diye düşünüyorsunuz, futbolcu olsun diye düşünüyorsunuz ama üçlü savunmada işte geriye hızlı bir şekilde dönemediğiniz zaman, o atakları kesemediğiniz zaman oldukça bir risk unsuru oluşturuyor. Bu yüzden ötürü ben Okan Hoca'nın Şampiyonlar Ligi'nde üçlü çıkacağını düşünmüyorum. Okan Hoca'nın biraz daha Şampiyonlar Ligi'nde Singo Sanchez ikilisi yapıp beklerle oynayacağını, 4-2-3-1 şeklinde çıkacağını düşünüyorum ya da 4-4-2 şeklinde çıkacağını düşünüyorum. Ama ligde bence üçlü savunma oynayacaktır mutlaka. Tabii böyle bir üçlü savunmaya da dönerse, 3-4-1-2 sisteme de dönerse tabii Sané nerede şans bulacak? Yani Sané'yi acaba 10 numara pozisyonu olarak mı düşünüyor? İşte kanat bekte kimleri oynatacak? Hadi bir kanat bekinde Eren Elmalı'yı oynattın ama öbür kanat bekinde kimi oynatacaksın? Şimdi Şalay da çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Yunus Akgün'e bakıyorsun, o da çok iyi bir performans ortaya koyuyor. O zaman hani bunlardan birini yedeğe mi atacaksın? Yani nasıl tabii orada bir oluşum içerisine girecek? Nasıl orada bir ilk 11 içerisine girecek? Bu da aslında bir merak konusu. Burada bakıldığında tabii bir de Galatasaray orta saha transferi de yapacak. Bissouma haberleri de var Galatasaray'la. Hatta Tottenham kulübüyle anlaşıldığı ve oyuncuyla da görüşmelere başlandığı konuşuluyor. Tabii Bissouma geldiği an Lemina nerede oynayacak? Lemina ilk 11'de mi oynayacak yoksa nasıl bir orada orta saha oluşumu yapacaksınız? Tabii bu da bir merak sorusu aslında burada bakıldığında ama Galatasaray hani oldukça Şampiyonlar Ligi'ne iddialı bir kadro kuruyor diyebiliriz. Kurmaya devam ediyor diyebiliriz. Çünkü çıkan haberlere bakıldığında, çıkan oyunculara bakıldığında Galatasaray profiline yakışacak, Şampiyonlar Ligi'ne yakışacak ve almış olduğu ya da ismi geçen oyunculara bakıldığında hakikaten Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray başarıyı özlemiş dedirtilecek bir kadro aslında bakıldığında. Tabii önemli olan bunları bir arada tutabilmek, önemli olan bu oyuncularla iyi geçinebilmek. Bunların da hepsini ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Çünkü bazen de her oyuncuyu alır gelirsiniz ama o içeride bazı sıkıntılar doğabilir. İşte tıpkı Barış Alper Yılmaz'da olduğu gibi. Çünkü Barış Alper Yılmaz'da orada Osimhen 20 milyon euro alıyorken, sana 10 milyon euro alıyorken ben 3 senedir takımda şampiyonluk yaptım, şampiyon yaptım, elimden gelen her şeyi yaptım ama bana verdiğiniz para da bu kadar deyip biraz böyle bir sorun çıkarttı ya da transfer olacağım dedi. Yani burada tabii o dengeyi ayarlamak gerekiyor. Burada oyuncuları çok küstürmemek gerekiyor. O yüzden ötürü burada Okan Hoca'nın bir hayli dikkatli olması gerektiğini söyleyebiliriz ama Singo transferine bakıldığında tam Galatasaray'ın aradığı profilde bir oyuncu diyebiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden yine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.